Hepinize merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bu bizim ilk videomuz.
Bugün sizlerle birlikte kısa korku filmleri izleyeceğiz. İki tane. Geçelim videoya.
Tam burada geçişi. Oğlum, mal mısın Allah yapıyor? Bir şey söyleyeyim. Ekran gözüküyor değil mi lan? Gözüküyor değil mi?
Oğlum çok da korkacağımı zannetmiyorum ya.
Bilmiyorum ya, ben korkabilirim lan. Tedirgin verici şu an. Çok tedirgin oluyorum şu an. Birazcık sesli konuşalım da ya.
Aynen aynen.
Ne oluyor lan?
Nasıl yatıyor öyle? Deprem oluyor.
Yok anne, depremi oğlum.
Ha, ekran sallanıyor. Yok.
O ne lan? Bismillah. Oo.
Kolay gelsin abla.
Sarı dolar.
<laughs> Harbi sarı dolar.
Şş, tamam. Muhabbetler sarı renk. Ne oluyor oğlum?
Oğlum bu ne sallanıyor?
Ne bileyim. Hayda.
Abla sen de önüne dön.
Rinna, rinna, rinna.
Arkana dönüp ne yapıyorsun? Kafana uçmaz.
Niye her baka bakıyorsun lan? Çok boş yapmıyorum.
Abla bak yine götünü dönüyor. Neyse al.
Neyse biz susalım, odaklanalım bakalım videoya. Çok konuşmayalım yeter.
Ha bir de lan aynen. Sensin abla.
Sıkıntı büyük aga. Oğlum şöyle hızlı hızlı yürüyünce altıma sıçıyorum ama.
Kamerayı kim tutuyorsa.
Saat bu arada 2'lerde. Yani 2. Ama biz ışığı açtığımız için böyle gündüz gözüküyor olabilir ama akşam 2'de çektik, akşam ekledik. Olmaya böyle.
Abla.
Sarı dolar yedirteceksin bize ya.
Kıyafetin Harbi abla kıyafeti yok ama.
Neyse. Dur sus. O ne oğlum? Böyle bir şey yaşadığınızı düşünsene. Anlık kalp krizi.
Ne var oğlum, sandalye kapıyı çalmış işte. Açsana. La aç aç.
Bismillahirrahmanirrahim. Ben böyle şeylerden birazcık fazla geriliyorum. Hadi kolay gelsin.
Abla sende nasıl bir evin var? Tek odalı mı?
Hadi kolay gelsin. Aynen böyle her şeyin üstüne yürü. Tebrik ederim abla.
Abla harbi sarı dolar yedireceksin. Allah affetsin.
Bu arada herkesin bayramı mübarek olsun.
Sahi ben bayramı unuttum.
Oğlum tipi bile korkunç ki.
Oğlum arkadan jump scare falan yersek var ya.
Hayır.
Kalp krizinden giderim. Şşş. Dönme arkanı. Orada elimi böyle tutuyorum arkadaşlar. Kusura bakmayın bir an jump scare falan için. Oğlum hayır bak. Şşş. Kamera bir an öyle dönme.
Oğlum. Şşş.
Çok jump scare'lisin.
Abi bak böyle bu.
Bu filmde kesin var ha.
Yok yok, bu kamera açısı çok kötü.
Oğlum kesin burada jump scare var.
Var var. Abla sen yatıyor.
Aha.
O bırak kapıyı açarsan kafanı.
Bismillah. Bismillah.
Arkanı dönmesene.
Hayır. Hayır. Pişt, yok yok yok. No no no.
Yatağına mı ışınlanacak?
Oğlum dönerse. Bismillahirrahmanirrahim.
Abla sen de öl kurtul.
Allah belanı versin. Altıma sıçtım. Orospu çocuğu ananı siktirsin ya.
Kapat şunu da sesi bile korkunç. Bitti mi bu?
Aynen. Evet, ikinci videoya geçiyorum. Evet, ikinci videoyu açtık geldik hemen.
Dan seperti biasa, aku nonton sendiri. Film itu bercerita tentang seorang biarawati yang mencoba untuk mengusir roh jahat bersama seorang pendeta di sebuah gereja tua. Yang kutakuti dari film itu adalah saat adegan setan mencekik leher biarawati sampai dia hampir mati. Dan entah kenapa, saat adegan itu, dadaku juga terasa sesak.
Bu arada çok konuşmuyoruz. Odak oluyoruz filme.
Gila sih, sampai sekarang pun aku masih bisa ngebayangin wujudnya.
<laughs> Odaklanıyoruz yani. Kusura bakmayın, çok konuşmuyoruz. Oğlum girişmiş lan bu. Ben de zannettim herhalde başladı.
Harbi mi? Evet direkt
Yok lan, başlamış zaten.
nerede başlamış mı? Adamlar hiç masraf yapmamış. Bu da tek yaşıyor. Hepsi tek yaşıyor zaten, ben anlamadım.
Nedense hep zaten böyle korku filmlerini hep kadınları oynatıyorlar. Bir tane erkek oynattığını görmedim.
Ben gördüm nadir. Abla sen çok kötü bakıyorsun. Ha tamam, kapıya bakıyorum.
Benim anlamadığım bir şey var. Neden durduk yere böyle gerilimli bakıyorlar ki?
Ya abi ne bakıyorsun?
Neden böyle hep olumsuz bakarsın ki?
Kamerayı kadının gözünün önüne koymuşlar. Biz daha çok korkuyorum ben. Kadın her içinde böyle kafa atacak sen kameraya.
Niye tedirgin bakıyorsunuz ki? Ben onu anlamıyorum. Neden tedirgin bakılıyor? Ben onu anlamıyorum. Oğlum korktum lan, battaniyeymiş.
Dönmesene sen. Nasıl sol mu? Sağ oluyor.
Abi neyse şimdi boş.
Oğlum ne oluyor lan?
Heh, git git ha. Geç kaldım.
Ha, susamış herhalde.
Bu ev büyükmüş lan.
Ne oldu lan?
Sen aşağı inersen inmiş olursun, inme. Çok kötü şeyler olacak çünkü.
Çok boş yapma baba.
Ama oğlum ne yapmaya çalışıyorsun? Zaten o abla var ya. Sarı duvar ya. İn, in de tersten gidiyor. Git al lan şimdi.
Yavaş lan.
Git al.
Yavaş lan. Önüne baksana. Oh, şşş.
Sen orada yoktun, hayırdır? Ben çok korkmadım ya bugün.
Oğlum bir an çıktı lan, ben bir an korktum.
Arkana gelmediyse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Oğlum kapalısın bir.
O arkana gelmediyse ben hiçbir şey bilmiyorum.
Bir elham melham okusana, bir Fatiha.
Yani kapalılıkla alakası yok. Neyse be.
Neyse birazcık fazla boş yaptık. Biraz susalım da odaklanalım.
Aha içine kaçmış. Tam suyu bittiğinde bir şey olacak.
Sus sus. Uf, tedirginledim ya bir an. Bir de dediğim gibi arkadaşlar saat 2'lerde, hatta 2:30 3 civarlarında.
Gösterir misin?
O ne lan?
Ya dedim sana ben arkanda diye. Bakma, göremezsin. Ama sen çok kötü bakıyorsun ha.
Bismillah. Her şey tedirgin, bakma be ablacığım. Ne olacak? Rüzgardır belki.
İşte bedava mum yaktı sana, al şunu. O değil de gerçekte böyle bir şey.
Gerçekte böyle bir şey yaşasam. Allahu Ekber.
Bu kız ben Müslüman olduğuna inanmadım şu an. Bari bir besmele çekebilir.
Besmele bir elham. Bir Fatiha, Matiha. Şöyle. Okuyun be ablacığım. Tipini sikeyim senin ya. Böyle bir şey gördüm, tepkim bu mu?
Şimdi bu kaç yaşında olduğunu çok merak ettim.
Ağzına sıçayım senin.
Çünkü çok büyük bir şekilde gözükmüyor bu arada.
Gençleştim resmen. Bu kadar mı fark eder?
Allahu Ekber. Cidden böyle bir şey yaşadığında tepkin geri çıkmak mı yataktan? Alkışlıyorum vallahi seni. Helal olsun.
İçeri girebiliyorsan ne saat kapıyla oynadım. Bundaki de akıl.
Vallahi ya. Cidden tepkileri beni benden aldı.
Galiba bitti arkadaşlar ya.
Bitti.
Güzeldi ama. Ben de çok beğendim.
Beğendim. Birazcık tedirgin oldu. Neyse arkadaşlar. Dediğim gibi bu bizim ilk videomuzdu. Umarım hoşunuza gitmiştir.
Aynen.
Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz ve bay bay.